Erzurum'da 491 yıl önce Pir Ali Baba tarafından başlatılan 1001 hatim geleneği bu yılda dualarla tamamlandı.
Allahümme salli ala Muhammed, Muhammed hürmetine, Nebiyullah hürmetine, kazaların, belaların def olması için bu etneler dağıtırız. Ya Erhamer Rahimin Allah.
Hatimlerin ardından esnaf Muhittin Olçun, karla kaplı dağlarda yaban hayvanları için 700'e yakın ekmek bıraktı. Pir Ali Baba türbesinde dua eden Olçun, doğada aç kalan hayvanların zarar görebileceğini belirterek, onlar da Allah'ın yarattığı canlılar, doğaya sahip çıkmak kazaları ve belaları da önler dedi.
Yırtıcı hayvanlara, köpeklere biz her sene atıyoruz. Herkese de tavsiyem atsınlar. Kazayı belayı da def eder bu iş.
Etkinliğe katılan Erzurumlu Emine Alabay ise herkesi duyarlı olmaya davet ederek sokak hayvanlarına bakamıyorsanız en azından zarar vermeyin ifadelerini kullandı.
Çok mutluyum. Hani en azından hayvanlara bir nebze de olsa yiyecek bıraktığımız için bize de iyi geldi. Herkese tavsiye ediyorum, en azından duyarlı olsunlar.